Kalite yine kötü ama böyle yakın çekim alıyor. Olsun. Yapacak bir şey yok. Konuya geçiyorum. Benim yeni makalem. Bunun hakkında konuşacağız. Bu arada şu tabloyu yeni astım. Umarım video içerisinde düşmez. Düşerse çok üzüleceğim. Videodan sonra düşebilirsin ama şimdi düşme lütfen. Taş devri, maden devri, ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ. Kaç tane çağımız var? 6 tane çağımız var. Presokratik dönem, Sokratik dönem, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Biliyorsunuz az çok dönemleri. Bilmeseniz de olur, önemli değil. Ama ben şimdi yeni yazacağım makale için, ki son zamanlarda böyleyim ben, nedendir bilinmez. Sanayi devriminden sonraki gelişmeler insanlığı vuruyor. Doğal olarak yazarları da vuruyor. Ben kimim? Ben de bir yazarım. Şunu şöyle çıkartayım. Ben kimim? Ben de bir yazarım. Beni de vuruyor. <laughs> Şunu atalım buradan. Telefonu kapatayım. Beni de vuruyor. <laughs> Of ya. Sütun Dergisi'nin 4. sayısında öjeni ile ilgili bir makale yayımlamıştım. Şimdiki sayıda da yakın çağın prototipi yapay zeka başlıklı makalem yayımlanacak umuyorum ki. Daha henüz yayımlanmadı sanırım. Umarım yayımlanacak. <laughs> Genetik ile ilgili makalemden bahsetmişken şunu da söyleyeyim. Ben moleküler biyoloji ve genetik okumaya başlıyorum. Başlıyorum. <laughs> Neyse, konumuz bu değil. Hemen hemen konuya dönüş yapıyorum. Bize en yakın olan çağ hangi çağ? Yakın çağ. Ve 4. sayıda olan öjeni makalem olsun. Bu sayıda yazdığım yakın çağın prototipi yapay zeka makalem olsun. Birazcık daha sanayi devriminden sonraki hızlıca gelişmelere ayak uydurup, ki bu kadar hıza ayak uydurmak bizi yoruyor, belli bir koşuşturmacaya sokuyor. Bunun çok farkındayım. İnsanlık çok çok hızlı gelişmeye başladı. Bunun çok farkındayım. Bunları gördüğüm için bir yazar olarak müdahale etme isteği, müdahale etme isteğinden çok bunları tarihsel süreçlerde metne dökme isteği tabii ki de meslektaşlarımda ve bende olan bir şey.
Bu sayıda da yapay zekadan, AI dediğimiz şeyden bahsettim. AI dediğimiz şey nedir? Grok'tur, DeepSeek'tir ve en büyüğümüz <laughs> ChatGPT'dir. Tabii ki de ChatGPT demişken, yapay zeka demişken 2015'e dönelim mi be? 2015'te ne yapıyordunuz? Bunu bir böyle bir göz önünden geçirelim. 2015'te vallahi ben ne yaptığımı çok fazla hatırlamıyorum. 2015'te kaç yaşındaydım? 4, bir dakika. <laughs> 6, 4. 2010'da 4 yaşındaydım. 2015'te 9 yaşındaydım. Vallahi 9 yaşında ilkokula gidiyordum. Evet. Ve hani tuşlu telefonlar böyle yeni yeni kalkıp Türkiye için konuşuyorum en azından. Tuşlu telefonların devri böyle yeni yeni kapanıyordu ve akıllı telefonlara, şu dokunmatik dediğimiz telefonlara geçişin dönemiydi. Bunu çok net hatırlıyorum. Babam işte ilk önce kendine telefon aldı, sonra anneme telefon aldı falan. O günleri çok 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 net hatırlıyorum. Ama biz o zamanlar şu aletler yeni çıktı sanarken Amerika'nın bir yerlerinde yapay zekayı tanrı ilan ediyorlarmış. Bunu öğrendiğimde çok şaşırdım ki bunu yeni öğrendim zaten makalem için araştırma yaparken. Garip. Anlatacağım, anlatacağım. Bugün biraz durgunum, dinginim. Enerjim böyle çok tavanlarda değil. Bunun farkındayım. Çünkü saat şu anda 1. Bunun da getirisi var. Benim biraz son zamanlarda böyle olmamda. Neyse, benden konuşmuyoruz. Yapay zekadan <laughs> konuşuyoruz. Ne diyordum? Evet. Biz sanıyoruz ki yani insanlık çok çok hızlı ilerliyor. Bizim sandığımızdan daha da hızlı ilerliyor. Merak etmeyin. Hani Japonya 2050'de yaşıyor vesaire vesaire. Japonya da aslında o kadar ileride değil arkadaşlar. Yani insanlık aslında Japonya'dan bile daha ileride gidiyor. Bunu söylemek istiyorum. Düşüyor ya. Yapma ya. Benim darbeli matkap almam lazım. Bekle. Lütfen yapma. Lütfen.
Dünya Japonya'dan da daha ileride. Aslında Japonya 2050'de falan değil. Aslında insanlık 3000'lerde falan. Ben bunu söyleyebilirim ki ben ortaokuldayken bizim fen bilgisi öğretmenimiz vardı. Ve kadın bize şunu söylüyordu. Bundan bir 10 sene sonra, ki şu an 10 sene geçti, belki daha fazla geçti. Yo, 10 sene geçmedi. Ama yani çıkmış olması gerekiyordu şu ana kadar. Düşüyor. Aa. Hocamız diyordu ki bundan işte 5 sene sonra, 10 sene sonra televizyonlar çıkacak ve bu televizyonlar bildiğiniz halı. Dikdörtgen şeklinde, hani plazma televizyonlar vesaire var ya şu an. Dikdörtgen şeklinde normal televizyon görüntüsünde ama çok ince ve halı gibi katlayabiliyorsun. Geri açıp onu o manyetizma sayesinde duvara böyle hiçbir aparat olmadan yapıştırıyorsun. Ve hani bu televizyon diyordu ki siz belki lisedeyken ya da liseyi bitirdikten sonra 5 sene 10 sene sonra kesinlikle bunu piyasaya sürecekler ve bu deli satacak. Ve şey diyordu, bu ben daha 10 sene 15 sene önce öğretmen olmadan önce 10 sene 15 sene önce planlanan bir projeydi. Ve üstünden kaç sene geçti, hala daha bu piyasaya sürülmedi. Belki ürünle ilgili aksaklıklar olmuştur. Onu bilemem. Ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten insanlık çok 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 hızlı ilerliyor. Biz sanıyoruz ki uçak hızındayız. Yok, biz ışık hızındayız. Gerçekten de her gün yeni yeni şeyler bulunuyor. Dediğim gibi biz daha tuşlu telefonları çöpe attık derken millet dünyanın bir yerlerinde yapay zekayı tanrı ilan ediyordu. Hadi şimdi bu konudan konuşalım. Öyle geçsem siz bunları görseniz lütfen, hani videonun yarısından fazlasını bunlar kaplasa. <laughs> Neyse. Anthony Levandowski 2015 yılında felsefik bir dönüşüm yarattı aslında. Çok da farkında olarak yaptı bunu bence. Bu adam Google mühendisi. Google mühendislerinden biri. Otonom araç bilmem ne bilmem neyinde çalışıyormuş. Neyse, o çok da önemli değil. Yani benim asıl bahsetmek istediğim konu, bu adam yapay zeka ile çok fazla içli dışlı ki ben bu adamla iletişime geçmeye çalıştım. Kendisine mail attım ama geri dönüş alamadım. Beni ghostladı.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok radikal olarak felsefik dönüşümlerden birine imza attı ve bayağı tescilli, belgeli olaraktan kendisine bir tarikat, dernek, ne diyeceğimi bilmiyorum ama kendisine bir din yarattı. Bu dinin altında insanları topladı ki gerçekten hani ben şunu Tanrı ilan ediyorum demedi. Gerçekten de belgeli, onaylı, imzalı bir şekilde kendisi bir din inşa etti. Tanrı'yı da yapay zeka yaptı. Yani bu bir teknolojik panteizm mi denir? Panteizm de denmez ki buna yani şimdi. Bilmiyorum, 2-3 bilgisayar koduna Tanrı diyebilir miyiz? Belki ileride. Çok fazla bu muhabbetler dönüyor. Yapay zeka işte bize şunu yapacak, bize bunu yapacak. Yok işte ileride aramızda savaşlar meydana gelecek. Ve bla bla. What can I say? Deterministik pencereden bakıyorum, panteizm penceresinden bakıyorum yani. Bu bir sadece din değil. Bu sanayi devriminden sonra bizim uçuşa geçtiğimizin bir göstergesi. Benim üstünü vurgulamak istediğim şey şu. Modern sekülerizm denilen şey çok manyak bir şey ya. Her şeyi Tanrı ilan edebilirsin. Millet Labubu'ya tapıyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Hani Marx haklı mıydı derseniz, ben düşünmüyorum Marx'ın haklı olduğunu ama Allah aşkına bir noktada da Marx'ı nasıl haklı çıkarmayı başarabilirsiniz ya? Gerçekten millet Labubu'ya tapıyor ve hani günümüzde de Cem Yılmaz'la Meryem Can artık Labubu'nun etkisi üzerine konuşsun. Dünya ne tarafa dönüyorsa biz de o tarafa dönmek zorunda olalım. Lütfen yani gerçekten. Şimdi ben Platon'un Dodekahedron. Okay. Şimdi ben Platon'un dodekahedronundan bahsetsem, dodekahedron ne? Platon'un evren tasvirindeki geometriksel bir şekil diyebilirim. Felsefe çalışırken matematikte çalışıyoruz. Geçen gün story atmıştım bunu. 12 tane beşgenin birleşip 30 kenarlı bir 3D yapı meydana getirmesinden. Şuraya belki resmini koyarım. Yok ya, iki boyutlu yapısı bu işte. Bak abla, iki boyutlu hali. Eş beşgenler olması lazım. Ben asla eş çizmedim. Şunu da universe, evren olarak düşün. Budur. Evren modeli budur.
Şimdi ben size çıkıp da Platon'un Dodekahedron'undan bahsetsem, dersiniz ki sen ne anlatıyorsun? Hani evren modeli bu olabilir mi sence? Evren modeli algoritma olabilir mi? Evren modeli bilgisayarda yazdığımız 2-3 kod olabilir mi? Evren modeli Labubu olabilir mi? Hani <laughs> manyak mısınız? Labubu! Ders çalışıyorum. Manyak mısınız abi yani? Yok. Söyleyecek lafım sözüm yok. Yani ben bunu herhangi bir şekilde herhangi bir yerde paylaşmadım diye hatırlıyorum ama benim notlarıma yazdığım bir söz vardı. O da şeydi. Her insan düşüncelere gebedir. Yapay zekayı ne kadar tanrısallaştırırsanız tanrısallaştırın. Bu yapay zeka algoritmadan ibaret olduğu için hiçbir şekilde düşüncelere gebe kalamaz. Hiçbir şekilde sadece webten okuduğu, taradığı yazarların düşüncelerinden, o Google'daki web sitelerinin yazdıklarından ibarettir ve algoritmadan ibarettir. Hiçbir şekilde yani ben buna inanmıyorum ki yapay zeka düşüncelere gebe kalabilsin. Hadi bir noktada bilgi birikimi olarak diyelim, hadi güç olarak, bilgi birikimi olarak insanların üst düzeyine erişebilir bir gün ki belki şu anda da erişmiştir. Ama dediğim gibi hiçbir zaman, hiçbir surette yapay zekanın insanlar gibi düşüncelere gebe kalması, ki burada umarım ne dediğimi anlarsınız, düşüncelere gebe kalması mümkün değildir. Çünkü yapay zeka yaratamaz. Elindeki araçlarla, elindeki tarayıcılarla, elindeki weblerle insanın bazı şeyleri yarattığı gibi, bazı şeyleri toparlayıp derlediği gibi kreatif ürünler elde edemez. Edebilir, bir noktaya kadar edebilir. Bu konu buydu. Videonun sonunda da birazcık hepimiz kapitalizmin kölesiyiz. Bunun farkındayım. Ben de öyleyim. Ben de öyleyim asla. Nefret, kapitalizm nefreti doğurmak gibi bir çabam yok. Bir noktada var. Onu da şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız bence. Videonun sonunda nefret ettiğim bazı kapitalizmin ürünlerinden bahsetmek istiyorum.
Bir labubular. <laughs> İki, bir dönem çok istiyordum ama şu an iki Victoria's Secret. Özgür iradem olduğunu hatırladım bazı şeylerden bahsedip nefretimi az da olsa buraya kusmak istiyorum. Nefret kusmak demeyelim de farkındalık sahibi olmak diyelim lütfen. Aydın insan demek ne demek? Lütfen bunu araştırın. Türkiye'de şunun olduğunu düşünüyorum. Diğer ülkelerde de vardır belki, bilemem. İki çeşit sakallı var. Bir tanesi sakallıdan bahsettiğim din adamları, İslam adamları. Sakal bırakıp lider olmaya çalışan insanlar. Bir grup bunların peşinden gidiyor. İkinci sakallı grupta İzmirli olup sakalın ucuna boncuk takıp ben yazarlık yapıyorum diye <laughs> sexual şeyler yazmak, cümle kuramıyorum. Esin korkma. Kimse seni yargılamayacak bu söylediklerinden dolayı. Sakin ol. İkinci grupta da sakalını uzatıp ucuna top takıp <laughs> yazarlık yapıyorum adı altında pornografik metinler yazan İzmirliler. Normal değilsiniz. Normal olduğunuzu düşünmüyorum. Sen Marquis de Sade değilsin. Yatak odasında felsefe yazmıyorsun. Bak sen o değilsin. Ve 21. yüzyıldayız. Zaten bu tarz konular yavaş yavaş tabu olmaktan çıkıyor. Bence senin yaptığın topluma katkı değil, kendi kendini tatmin etmek. İkinci grupta bu. Ve bu adamın peşine takılan diğer salaklar. <laughs> Teşekkürler. Ay, özgür iradem var. Üçüncüsü, sakalları geçtik. Başka bir konudan bahsedeceğim. Ben bir Türk vatandaşı olarak başka bir ülkenin vatandaşı da olabilirdim. Başka bir ülkenin vatandaşı olarak da doğabilirdim. Hiç fark etmiyor. Türk vatandaşı olarak bugüne kadar yaptığımız savaşları biliyorum az çok. Siyasi konumumuzdan, coğrafi konumumuzdan dolayı başımıza neler gelebilir? Bazı durumlar nelere yol açabilir bunu biliyorum. Devletimin yapıp ettiği her şeyi biliyorum. Ve herhangi birine karşı, herhangi bir millete, devlete karşı sömürge yapıyor olsak, zulüm yapıyor olsak bunu bilirim değil mi?
Yani imkansız değil. Ama bazı şeyleri, özellikle Uygur Türklerine yapılan işkenceleri kapitalizm adı altına sığınıp bilmemezlikten gelmek çok ayrı bir seviye. Çok özür dilerim. Üstüne alınma. Ya da alın. Çünkü sana söylüyorum. Alın. Tamam, sana söylüyorum. Yapacak bir şey yok. İçimdekini kusmam lazım. Kapitalizm adı altına sığınıp "Aa, ben bunu bilmiyorum. Bu kapitalizm, bu iş gücü" demek değil. Çünkü hiçbir kadın iş gücü adı altında tecavüze uğramak istemez bence. Değil mi? Bunları gülerek anlatmam da ayrı bir ironik. Ama gerçekten şu an ne hissedeceğimi, bazı duyguları nasıl dışa vuracağımı bilmiyorum. Burayı da yani koymak istiyorum. YouTube videosunun son kesitlerine gerçekten koymak istiyorum. Çünkü bazı şeyler içimizde kaldıkça büyüyor ve belki de tutmamak gerekiyor içimizde. Belki de tutmak gerekiyor. Bunu yaşayarak öğreneceğiz. Genel olarak konumuz kapitalizmdi galiba. Siyaset felsefesi, like hani I don't wanna do that that much, but en azından siyaset felsefesi yaptık, öyle diyelim. Yapay zekanın da yapay zekanın değil, sanayi devriminden sonra gelişen teknolojinin de bir noktada getirisi bize kapitalizmden çok büyük bir şekilde yansıyor. Bunu da söylemek zorundayım çünkü ne oldu en başında işte buharlı trenlerden sonra çamaşır makineleri çıktı atıyorum. Ondan sonra diğer teknolojik ürünler, televizyondur, telefondur derken AI'ya kadar, Artificial Intelligence'a kadar geldi nokta ve Artificial Intelligence'ı tanrı yapmaya kadar geldi nokta. Benim bahsetmek istediğim buydu. Ve Sütun Dergisi'nin 5. sayısında da bunları yazdım. Tabii ki de daha felsefik, daha edebi, daha güzel bir dille yazdım. Umarım okursunuz, umarım beğenirsiniz. Birkaç aydır video atmıyordum. Bunu da bu şekilde telafisini yapmış oldum diye düşünmekteyim. Love you so much guys. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.